Hangisi bu görüşe temel oluşturmaktadır? Mevlana'ya göre insanın asıl varlığı, Tanrı ile olan bağlantısı sonucu ortaya çıkar. İnsan yeryüzündeki gelip geçici zevklerden arınıp asıl özüne, benliğine yaklaştıkça Tanrı'ya da yaklaşmış olur. Böylece Tanrı'yı sevme ve bilme seviyesinde yükselir. Eylemlerin temelini sevgi ve hoşgörü oluşturmalıdır. Evrensel değerler toplumsal kurallarla uyumlu olmalıdır. Günah ve sevabın ayrımı iyi yapılmalıdır. İnsanın değeri Tanrı ile insan arasındaki ilişkiye dayalıdır. Mutlak iyiye ulaşmak ahlak kurallarının değişebilirliğine bağlıdır. Bakın arkadaşlar, insanın gerçek varlığı Tanrı ile olan bağlantısı sonrası ortaya çıkar diyor. Çünkü insan kendisini arındırır ise Tanrı'ya yaklaşır diyor. Yani insanın değerinin Tanrı ile insan arasındaki bağlantıyla ortaya çıktığını ve belli ettiğini savunuyor kendisi. Cevap D olur. Mevlana Tanrı'yı aramak derken Tanrı sevgisinden, Tanrı aşkından söz etmektedir. O her şeyi insanda aramıştır. Ona göre insan sevgiyi tanıdıkça, onu öğrendikçe gördüklerinin hayalden başka bir şey olmadığını görür. Mevlana'nın yaklaşımında temel aldığı görüş sorulmuş. İnsan varlığa hoşgörüyle yaklaşmalıdır. İnsan ün ve zenginlikten uzak durmalıdır. İnsan Tanrı'ya sevgiyle ulaşır, ibadetler inancı besler ve insan özgür seçimleriyle yaşamını biçimlendirir. İnsan sevgisi ve Tanrı sevgisi üzerine bir felsefe bina etmiştir Mevlana Celaleddin Rumi, değerli öğrenci arkadaşlarım. Bakın burada Tanrı sevgisinden bahsediliyor. Yani insan Tanrı'ya aşkla, sevgiyle bağlanarak ancak onun bilgisine ulaşır vurgusunu görüyoruz. Cevabımız bu yüzden C olur. Parçada Orta Çağ'ın hangi özelliği vurgulanmaktadır? Skolastik düşüncenin hakim olduğu Orta Çağ'da Galile, dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü kanıtlamıştır. Bu bilimsel bulgu kilisenin görüşleriyle çeliştiği için Galile mahkemeye çıkarılarak söylediklerinden dolayı yargılanmıştır. Bilimin dinin boyunduruğunda olması, çeviri faaliyetlerinin hızlanması, Antik Çağ Yunan filozoflarından etkilenmesi, İslam felsefesinden etkilenmesi ve gündelik yaşamın dine göre şekillenmesi. Arkadaşlar, bilim evrenin merkezinde güneşin olduğunu, dünyanın hareketli olduğunu savunur iken kilise tam tersini söyler, dünya sabit duruyor der. Galile bunu eleştirdiği için yargılanmış ve öldürülmüştür. Bu da Orta Çağ'da bilimin tamamen kilisenin etkisi altında şekillenmeye çalışıldığını bize kanıtlar. Cevap A olur.
Farabi bu sözleriyle hangisini vurgulamaktadır? A'da evrensel ahlak yasaları bulunmamaktadır diyor fakat Farabi bütün insanlığa hitap eden evrensel ahlaki ilkelerin mevcut olduğunu savunmaktadır. Bunun dışında ödev bilinci Immanuel Kant tarafından savunulur. İnsanın alın yazısına razı olması onun faydasınadır. Burada bir kaderci anlayış söz konusu değildir. Ya da bireyin mutluluğu toplumun mutluluğuna bağlıdır da demiyor Farabi. Burada insanı diğer varlıklardan ayıran akıl yetisine değiniyor ve insan akıl sayesinde iyi ile kötüyü birbirinden ayırt eder diyor. Demek ki ahlaki eylemin iyi ya da kötü olduğuna karar veren ancak düşünme yetisi yani akıl yetisidir. Bu da cevabımızı B seçeneği yapmakta. Anselmus'un bu görüşü hangisine örnektir? A'da inanç ibadet ilişkisine, B'de inanç ve akıldan aklın seçilmesine, D'de teslis inancına, teslis inancı Hristiyanlıkta üçlemedir, baba oğul kutsal ruh şeklinde ve E'de evrendeki düzenden Tanrı'nın kanıtlanmasına. Saint Anselmus ontolojik Tanrı kanıtlamasını savunur. Bu kanıtlamaya göre Tanrı en yetkin, eksiksiz varlıktır. İnsan ise yetkin olmayan bir varlıktır fakat yetkin olmayan bir varlık olan insanın zihninde her şeye gücü yeten bir yaratıcı fikrinin olması Tanrı'nın gerçek anlamda var olduğunu kanıtlar der Anselmus. Burada Tanrı'nın ontolojik bir kanıtlaması söz konusu olduğu için de yanıt C olur arkadaşlar. Hangisi Orta Çağ felsefesinin genel özelliklerinden biri değildir? Orta Çağ'da Tanrı'nın varlığı çeşitli yollardan kanıtlanmaya çalışılmıştır. Evrendeki düzenden, kutsal kitaplardan, insanın zihnindeki mükemmellik fikrinden hareketle. Daha çok kutsal metinlerin, İncil'in doğruluğuna inanılmıştır özellikle Hristiyanlıkta. Din merkezli bir düşünce görülmüştür ve akılla dinin temellendirilmeye çalışılması söz konusudur. Felsefe dine hizmet etmek için kullandırılmıştır. Akıl ve insan merkezli olması ise Orta Çağ'a ait olan bir özellik değildir. Çünkü Orta Çağ'da tamamen baskıcı bir görüş söz konusudur. Bu yüzden de A seçeneğine ulaşamıyoruz. Elkindi bu görüşüyle İslam felsefesinin hangi problemini açıklamaktadır? A'da toplumsal yaşama yönelik problemler. B'de irade özgürlüğü problemi. C'de bilgi problemi. D'de yaratıcının varlığını kanıtlama problemi. E'de ise değerli arkadaşlar ruhun ölümlü olup olmadığı problemi. Bakın evren sonlu olduğuna göre evrenin bir başlangıcı ve başlatıcısı vardır diye hareket edip Tanrı'nın varlığını kanıtlıyor Elkindi. Cevap D olur.
Aşağıdaki kelam yaklaşımlarından hangisi irade özgürlüğü problemiyle ilgili değildir? Bakın arkadaşlar, Maturidilik, Mutezile, kadercilik anlamına gelen Cebriye ve Eşariye inanç ile alakalı ortaya çıkan mezheplerdir. Batınilik ise Kur'an'da derin anlamların olduğunu savunan bir yaklaşımdır. Yani irade özgürlüğü ile alakalı batıniliğin bir yorumu bulunmamaktadır. Bu yüzden cevap H olur. Farabi'nin El Medinetül Fazıla adlı eserinden alınan metinde hangisi vurgulanmaktadır? Erdemli bir toplum bütün organları birbiriyle uyumlu çalışan organizmaya benzer. Organizmanın en önemli organı kalptir. Organizmanın fiziksel durumuna göre en önemli organları üst bölümde yer alır. Aşağı doğru gidildikçe önem derecesi düşer. Toplumlar da böyledir. Üstte yönetici kesimler, altta ise onların buyruklarını yerine getirerek hizmet üreten insanlar bulunur. Bir devlette insanlar yeteneklerine göre dayanışma ile işbirliği yapmalıdırlar. Devlet adalet esasına göre yönetilmelidir. Devleti yönetenler halkı eğitmelidirler. Devletin görevi insanları ahlakça olgunlaştırmaktır ve devlette önemli olan yönetim biçimidir. Devleti doğal bir kurum olarak görür. Tıpkı Platon gibi, Platon'dan çok etkilenmiştir Farabi ve bakın birbiriyle uyumlu çalışan organizmalara benzetir toplumu. Yani burada bir dayanışma ve uyuma söz konusu vardır değerli arkadaşlar. Cevap A seçeneği olur. Gazali'nin hangisi görüşlerine uygun değildir? Gazali düşünen insanın yaşadığı üç aşamadan söz eder. Bunlardan birincisi nefsin kötülüklerden, ihtiras ve zevklerden arındırılmasıdır. İkincisi bu sürecin sonucunda oluşan sezgi gücüyle asıl gerçekliklerin bilgisini apaçık kavrayabilmesidir. Üçüncüsü ise apaçık kavradığı bu olağanüstü hallerin aklın sınırlarının ötesinde olduğunu akılla açıklanamayacağı görmesidir. Evet, Gazali aklın gerçekliği, dini anlayamayacağını savunur, sezgicidir kendisi. Bakın, akılla açıklanamayacağını üçüncü aşamada görüyor. İnsan nefsini terbiye etmelidir çünkü nefsin kötülüklerden arınması gerekir Gazali'ye göre. Kesin bilgilere ulaşılabilir, kesin bilginin kaynağı da sezgidir. Yine sezgi doğru bilginin de ölçütüdür, kalp gözü diyor. Ona göre doğru bilgi bilimsel bilgi değildir. Çünkü bilimsel bilgi akla ve duyumlara dayalı olduğu için insanı yanıltabilir Gazali'ye göre. Ona göre doğru bilgi vahiy bilgisidir. Allah'ın söylemiş olduğu bilgilerdir. Cevap E seçeneği olur.
Parçada görüşlerine yer verilen filozof sorulmuş. Gazali, İbn Rüşd, Anselmus, Farabi ve İbn Sina. Anselmus Hristiyan, seçeneklerdeki diğer düşünürler ise Müslüman filozoflardır. Tanrı'nın insan kalbine bağışladığı doğal bir ışıkla bilgiye ulaşılabilir diyen filozofumuz Gazali'dir arkadaşlar. Bu doğal ışık da manevi bir ışık olan kalp gözüdür, sezgidir. Cevabımız A seçeneği. Augustinus'un bu görüşleri için hangisi söylenemez? Augustinus, anlayabilmek için inanıyorum anlayışıyla felsefi dine tabi kılmıştır. Hristiyanlık dininin öğretilerini temellendirebilmek için yeni Platoncu felsefeden ve Platoncu kavramlardan yararlanmıştır. İnancı temel alan Augustinus'a göre aklın görevi tanrısal vahiy temeli üzerinde inanç yoluyla bilinen şeylerin açıklanması ve aydınlığa kavuşturulmasıdır. Bir kere burada vahyi ön plana aldığı için imanı önemsediğini söyleyebiliriz. Yunan filozofların görüşlerini kullanıyor. Bakın yeni Platoncu ve Platoncu felsefeden etkileniyor. Felsefi dini açıklamak için kullandığını yine görüyoruz ikinci satırımızda. Bakın felsefeyi dine tabi kılmıştır ifadesinden de C'ye ulaştık. Vahyi esas alıyor. Bakın tanrısal vahyi temele alıyor. Aklı imandan öncelikli görmüyor. Tam tersi imanı akıldan öncelikli görüyor değerli arkadaşlar. Yani ona göre vahiy bilgisi akıl bilgisinden üstündür. Cevap bu yüzden D olur.